Yeni yaz kampına hoş geldiniz. Bakalım içinde ne var? Ne kadar korkunç bir oda. Her şey hamam böcek içinde. Yatak parçalanmış. Korkunç. Ay hayır. Benimkinin üzerinde bir sıçan var. Kabus resmen. Evet, burada yaşamak mümkün değil ama bir fikrim var. Şimdi hayallerimin odasını çizeceğim. İşte böyle görünüyor. Baksana nasıl tatlı bir oda oldu. Ah, kör olacağım. Çok parlak. Böyle biraz bakabilirim. Hayır, böyle oda benim için değil. Şimdi benim odamı göstereceğim. Bu benim hayalimin odası, simsiyah. Ay, ne kadar korkutucu. Hayır, ben böyle bir şey sevmedim. Tamamdır, her şeyi sipariş edeceğim. Aa, evet geldi, gidiyorum. Hadi hoş geldiniz. İşte burada parlak raflarım. Çok güzel oldu, çok parlak. O da parıl parıl resmen değişti. Ve yatak yukarıda olacak. Teşekkürler. Ve balığım da burada, yumuşak oyuncaklarım da. Evet, poster de duvarda çok iyi görünecek.
Nice.
İşte bunu anlıyorum. Çok teşekkür ederim millet.
Oh, really?
Çok iyi değil mi? Ah, bu ne? Bu örümcek ağını çıkarmalıyız. Ah, iğrenç. Bununla ne yapsam biliyorum. Çok parlak, farklı ojelerimle olan çantama ihtiyacım olacak. Şimdi her şeyi boyayacağım. İşte şimdi bu ağ hoşuma geldi. Hadi gidip eğleneceğim. Şimdi benim sıram. Bu odayı değiştireceğim. İlk önce bölgeyi böyle ayıracağım. Hangi bölgeyi? Benim odamı mı ayırdın sen? Aynen öyle. Buradan geçmeyeceksin. Buraya gel. Bana büyük bir kara kutu getir. Hadi acele et.
Nice.
Harika. Bakalım. Siyah tahtalarım var. Tam gereken. Ne yapıyorsun sen ya? Şimdi her şeyi göreceksin. Hadi kutuya gir ve tornavidayı çıkar. Harika, teşekkürler. Şimdi parçaları tornavidayla birleştiriyorum ve güzel yatağım hazır olacak.
Harika. Hadi getir. Zımbalacıyla bunu birleştireceğim ve kumaşı yapıştıracağım. Evet, çok daha iyi oldu. Ama hepsi bu kadar değil. Böyle süsleyeceğim. Tam gereken. Bakalım başka ne var burada? Harika bir kağıt. Bunu duvara yapıştıracağım ve üzerine bu ışıkları. Neden hep seni beklemeliyim?
What's the matter with you?
Oh my.
Ne yapıyorsun orada? Evet, hiçbir işe yaramıyorsun. Kendim yapacağım her şeyi. Pekala. Şimdi bu beyaz bulutları alacağız ve yapıştıracağız. Ve tabii ki şimdi onların rengini değiştireceğiz. Biliyor musunuz hangi renk? Aferin siyah tam gereken.
Yes.
Sanırım biraz daha gri gerekecek bize. Harika. Şimdi fırtına bulutum hazır. Çok korkunç. Burada da süslemelerim duracak. Güzel kafatası ve bu zincirle muhteşem bir salıncak yapacağım. Çok iyi. Karanlık müziğe bayılırım. İlham veriyor. Ah, bu sesler de ne böyle? Aha, anladım. Bir fikrim var. Nereye koştu? Seni duymamak için ben karaoke kullanacağım. Bayılırım. Böyle şarkı söyleyeceğim. Bu çok eğlenceli. Berbat bir şey beni kızdırıyor ama ne yapacağımı biliyorum. Aa, sorun ne? Elektriği kim kapattı? Karanlıkta dans edeceğim. En sevdiğim dansım. Ne kadar havalı. Sanırım kim kapattığını biliyorum ama neyse şimdi her şeyi düzelteceğim. Bu da ne böyle? Git ve ışıkları kapat. Tam bir karanlık istiyorum. Hey! Ne oluyor? Hayır! Yapma! Işıkları kapatma! Kapat söyledim. Aa, hayır! Zavallı şey. Kesinlikle her şey yolunda mı? Bu sadece bir el.
Aa, boğuldu mu? Hayır tabii ki her şey yolunda. Şaka yapma, komşumuz çok korkuyor. Pekala. Ay şöyle komik küpünü katladım, toparladım. Ay sanırım biraz acıkmışım. İyi ki burada tabletim var. Her türlü tatlı yemek sipariş edeceğim. Ay işte geldi. Merhaba, buyurun içeri gelin. Buzdolabımı buraya koyun lütfen. Çok teşekkür ederim. Bay bay. Oley, şimdi yemeğim var. Çok tatlı sarı buzdolabı. Bakalım içinde ne var? Ah evet, jelibon. En sevdiğim. Nefis. Ne yapıyor da? Ben de yemek istiyorum. Hadi bunu çöz. Bu da ne böyle? Kırmızı kokteyl. Sevdiğim şey aslında. Teşekkürler. Çok lezzetli. Jelibon gözler mi? Tam gereken. Onlar sadece lezzetli değil ve aynı zamanda korkutmak için tam gereken. Ne? Anneciğim, bu ne böyle? Aa, korkuyorum, çok korkuyorum. Bu bir şakaydı. Of ya, şaka mı bu böyle, olur mu? Of ya. Çok sıkıldım aslında. Yalnız oynamak istemiyorum ama bir fikrim var. Ben gerçek bir parti yapacağım. Ha, işte sipariş geldi. Disko topumu getirdiler. Ama durun. Kesinlikle o mu?
Okay.
Of ya, neden bu kadar uzun sürdü? Ay, gerçekten çok garip bir kurye. Ha, işte burada siparişim. Bakalım. Vay be, ne kadar güzel. Gerçek bir güzel disko top var. Işıkları parıl parıl. Buraya asacağım. Buraya da birkaç tane lamba ve ışıklar. Baksanıza şuna, ne kadar havalı. Sadece arkadaşlarımı davet edeceğim. Kızlar hadi gelin, bekliyorum. Harika bir partimiz olacak.
Yes!
İşte onlar geldi.
Hoş geldiniz. Burası ne kadar havalı. Aynen öyle. Şimdi eğleneceğiz, dans edeceğiz ve selfie yapacağız. Çok havalı. Ve bu arada topu çevirebilirsiniz ve daha havalı olacak. Bu ses de ne böyle? Aha, biraz korkutucu duman var. Bilmiyorum, komşum bir şeyler yapıyor. Hadi bakalım. Ya, ne kadar korkutucu. Hayaletle konuşmama rahatsız etmeyin. Aa, hayaletlerden korkuyorum. Koşun. Kabus. Şimdi biraz makyaj zamanı. Dudaklarımı pembeye boyayacağım. Nasıl da güzel oldum. Aa şey. Ne yapıyorsun burada? Ha, bunu mu kullanıyorsun? Hey, ne yapıyorsun ama?
Huh?
Neden kaçtın? Hey! Pekala. Son kaldı. Sadece odaklanmalıyım. Ve sonunu bitirmeliyim. Ne var şey, rahatsız etme beni. Rahatsız etme dedim. Oynamak mı? Hayır, zamanım yok. Ben bir kitap yazıyorum. Hadi git buradan. Biraz far ekleyeceğim gözüme. Ay! Merhaba şey. Ne oldu sana? Ay, ne yapıyorsun? Yeter ama. Dur. Neden saçımı mahvediyorsun? Tamamdır şey. Uzaktan bile beni rahatsız ettin. Yeter. Kötü olduğun için gidiyorsun kafese. Hadi çabucak oraya gir. Cezalandırıldın. İşte böylesi çok daha iyi. Burada otur ve biraz düşün. Aa, çok zavallı ya. Ona çok üzüldüm. Wednesday lütfen onu çıkar. Ya sadece oynamak istemişti. Tamam şey, seni serbest bırakacağım. Hadi hadi çık şuraya. İşte bu kadar serbestsin. Hadi koş arkadaşım. Wednesday, senin iyi olduğunu biliyorum. Hayır, dokunma bana. Hadi ama.